Tüm EVOYCU dostlarımıza merhaba, Evli Oyuncu kanalından ben Burak.
Ben Burcu.
Efendim G T A beşe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son bölümde biliyorsunuz böyle çatışmalara gittik, F I B kafasını kırdık filan derken ondan sonra Dave aradı bizi, dedi ki Trevor dedi yaramaz dedi, onları seni kaldırıcı dedi, sen tek başına bize geliyorsun gel dedi. Son bölümde biliyorsunuz böyle çatışmalara gittik, F I B kafasını kırdık filan derken ondan sonra Dave aradı bizi, dedi ki Trevor dedi yaramaz dedi, onları seni kaldırıcı dedi, sen tek başına bize geliyorsun gel dedi. Biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz. Solomon görevi var, ona doğru gidelim Burcu. Biliyorsun son son görevimizde bir tane araba afırmıştık. Ay neydi o çapurlar filan ya? Ben gelemem öyle strese.
<laughs> Lütfen çapur falan istemiyorum.
Bir daha lütfen yani. Söyledim Rockstar'a böyle görevler koymayın. Bize şey hoplamalı zıplamalı. Aa burada bir araba daha var. Aa, bizim araba. Lan ev araba doldu ha. Bununla gidelim, kıpkırmızı çok güzelmiş. Ben bunu çok beğendim. Solomon'un belki gözünü boyarız da bize asistan prodüsörlükten prodüsörlüğe yükseltir. İlk filmimizi yönetmeni biz oluruz. Hem başrol hem yönetmen. Hem yönettim hem oynadım olur. Ne dersin?
Bu şimdi normalde kızımızın arabası mıydı?
Yok ya, Kristal diyor. Kristal bizim kızın ismi miydi? Bizim kızın ismi neydi?
Anca bizim kıza göre bir şey bence.
Ha doğru, bizim hanımın ismi Amanda, kızın ismi doğru.
Lisa mıydı?
Kızın arabası Mini Cooper'dı ya.
Ha, doğru diyorsun.
Hatırladın mı? Adam öldürdük kafasına vura vura soğan cücüğü gibi ezdiydim herifi.
Evet. O zaman Amanda'nın arabası bu.
Amanda'nın arabası ama Kristal yazıyor. Sanki böyle nickname gibi. Hani sahne adı gibi yani.
Böyle daha ha o yüzden bana kızımız gibi gelmişti.
Kızımızın ismi Tracy, bak unutmayalım bunu.
Ha.
Yarın öbür gün çocuğumuz olursa.
Lisa nereden çıktı? Ah, dünya kadar dünya kadar dizi izliyorum, karışıyor Allah ya.
Dur, Ricky arıyor.
Ricky from Life Invader.
Alo.
Bro, I know you'll find this hard to believe, but it's kind of difficult for someone with a middling G P A and bad references to get a job in this climate.
Life Invader. Kenara çekelim.
You gotta help me.
İş bulmakta zorlanıyormuş da bana bir yardımcı ol diye.
Hey, if there's something, I'll call you. That's all I can say.
Sana bir şey olursa ben seni arayacağım.
Good luck out there.
Sana iyi şanslar. Adamın hayalleriyle oynadık. Hayallerine dokun dokun. Oha abim.
Neden?
Oha.
Hadi devam et.
<laughs> Adam burada korna çalınmaz ya. İçeride çekim var manyak.
<laughs> Adam çok güzel korktu. Süper yapmışlar valla.
Evet.
Handicap gördüm.
Biz de biz beyinden handicapliyiz. Kimin arabası ya? Of Porsche bak of.
Ya arabanın üzerinde moonwalk yaptın ha.
Yani bu bak yani bak yani.
Hello, hello.
Merhabalar. Seni gördüğüme sevindim. Devin.
You doing here?
It's over, Michael.
Aa.
You done good, kid. You kept this bullshit up long enough to help me trigger a fantastic insurance payout when the plug is pulled. I love you. You're you're like my spirit brother.
Seni seviyorum. Sen benim ruh kardeşim gibisin ama.
He's out getting the negatives of film, whatever the fuck it is.
Solomon nerede?
The last dinosaur in town is about to get fossilized.
Oo, adamı da fosilleştireceğiz diyor.
Look, the movie's nearly done, so if the plug's pulled now, the investors, meaning us, get a massive insurance payout.
Bir film yapıyorlar da. He.
Meanwhile, I can use that to get the other major shareholder, the old bastard's idiot son, to agree to tear this relic down and let me redevelop the area for condos.
Aa. Yatırımcılar şimdi filmi iptal ettiriyormuş. Yatırımcılar da sigortadan para alacak diyor. Bir sürü. İptal olduğu için.
<laughs>
Buraları da şey yapacağım diyor. Ev mev yapacağım diyor buralara da.
Eyvah eyvah eyvah.
It is a brilliant thing, and it is all thanks to you and Molly's eye for the details of the insurance policy.
Michael, they're fucking us. The suits.
Bizimle dalga geçiyorlar.
And they don't even wear suits. Wolves in turds clothing.
Try not to take it too badly, Mister Richards.
Bunların hepsi şey diyor.
Were you ever a human being?
Kurt.
Look, people used to like films.
Hiç hiç değil asla.
Now they like what? Videoing themselves, beating off on their iFruit phones. Don't blame me.
Abim.
I'm a very spiritual person. I feel badly about this.
Ben çok ruhsa, ruhani bir insanım.
But evolution is evolution.
Çok kötü hissediyorum. Ama evrim evrimdir gençler.
Gentlemen, Molly, namaste.
Molly. Namaste. Bu da namaste çıktı.
Can I take the film now, Mister Richards?
Çat!
My plane leaves in twenty-five minutes.
Can't we do something?
Bir şey yapamayız mıyız ya?
At least let me finish the picture, then close the place down.
Vallahi en azından şu filmi bitireyim. Kurban olayım. Ondan sonra hani kapatın ya.
I'm afraid our timetable doesn't allow for that.
Hayır, ne yazık ki buna izin veremeyiz mister Richards.
Goodbye, Mister Richards.
Allah belanızı versin.
Where the hell is she going with that movie?
Allah sizin tuttuğunuzu bir etsin.
She is taking the only copy offshore, somewhere nice and discreet.
Allah size. Ben yıllarımı verdim o filme ya.
Analog. God, it's certainly got its complications.
Cüneyt Arkın oynuyor ya.
Michael, can you do something?
No, he can't do anything, pal.
Michael bir şey yapamaz mısın diyor. Yapamaz koçum.
It's an inevitability.
Kaçınılmaz bir şey bu. <gasps> Namaste.
My wife got screwed by a yogi. And now I'm getting screwed by a yogi?
Aha.
Hanıma zaten yogacılar bulaştıydı.
I'm a producer!
Şimdi de bir yogacım
Nobody fucks my film!
Aha.
bulaşıyor. Aha, gidip kızı yakalayacağız.
Aha.
Neyse Allah'tan.
Get to the airport, talk to her. That's it.
Gideyim Molly ile konuşayım diyor şeye gidip. Havaalanına. Ya iki bölüm üst üste bu kadar insana heyecanı yeter ya. Benim de kalbim var. Benim de düşüncelerim, ruhum var. Nedir bu ya? Nedir bu ya? Nedir ya? Böyle heyecanlı görevleri verip verip kaçıyor.
Benim de canım var. Ben de insanım.
Ben de insanım.
Slow it down, Slick. You're not thinking.
Hey, I'm a producer.
Düşünmüyorsun, yavaşla diyor.
I'm producing the goods.
Don't do this, Slick.
Şimdi bizde zaten hani film sektörünü çok sevdiği için adam bu film çok şey ifade ediyor Michael için.
Think. She's got a police escort. She's on the way to my personal hangar. Security at the airport work for me.
Solomon da öyle.
I just want to get the film back before she does anything rash with it.
Şu filmi alayım.
Molly's highly strung.
Başka bir derdim yok benim.
She's not going to stop and talk it out with a deranged killer chasing after her.
That ain't who I am.
Durmaz diyor. Molly diyor manyak diyor.
Today.
Durmaz diyor. Öyle senin gibi birisi dur deyince durmaz diyor.
Look, I don't want to hurt anyone. I just want to get my movie.
Ara yollardan gidiyorum ki kestirme olsun.
Slow down and use your brain. Fun time is over.
Eğlence zamanı bitti dedi.
Evet, bela kokusu alıyorum. Geliyor yani. Güldür güldür geliyor.
Ne kokusu? Yandı ya, yandı.
Bela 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 bela.
Selamın kavle. Yeşil gözlerinde sevda, yeşil gözlerinde bela. Yeşil gözlerinde sevda, yeşil gözlerinde bela. Beni düşürdü bu hala senin yeşil gözlerin. Un kapanı, fasi fasi fasi. Duy sesimi, senin yeşil gözlerin.
Kadın ne çabuk gitti ya oraya.
What's she doing?
Ne yapıyor diyor. Aha, gidip denize mi atacak acaba? Takip et diyor. Aha, polisler peşinde kızın. Polisler peşinde kadının.
Evet, on eskort ediyorlar ona.
Eskort etmiyorlar. Bak şey.
Aha! O uranyum vesairesi için peşindeler mi?
Aha, benim de peşime takıldılar. Ay.
Ay.
Bana niye takıldı bunlar? Hey Allah'ım ya.
Aha. Haydi bakalım.
Allah, uçak filan iniyor. Allah ne? O.
Hii.
Şey patladı araba. O polis iyice boka sardı bu iş.
Ana.
Anam. Lan.
Oo.
Molly senin var ya Molly.
Aba.
Sana kadın demeye bin şahit ister la.
Ya bu görev bilinci nedir ben anlamadım ki.
Then fucking move!
Aman.
Ay.
Yeah, you're telling me she's gone crazy.
Şuradan kestirmeden gideyim ben.
Tam bir deli ya. Bak ortalığı birbirine kattı.
Evet ya, manyak. Çek kenara, çek manyak. Senin de Allah.
Allah.
Çift teker.
Anam.
Anam uçak iniyor.
You want to take a plane full of tourists with you?
Seninle beraber.
Oo.
Oho!
Oo, oo, oo.
Süperdi ya. Tam sinematik oldu. Biz filmimizi çektik ha.
Gerçekten çok başarılı oldu ya.
Burada şaka maka.
Hey hey.
Ya. Allah'ım çok heyecanlı. Ölüyorum.
Aa, kadına bak ya. Kaç kişiyle birden idare etti.
Kadın değil bu, kadın değil ya. Bir Hulk çıktı içinden. Abim.
Ay.
Anam. Vallahi bir an dedim.
Vallahi gidiyordu.
Film şeridi gibi geçti Trevor'ın hayatı gözlerimin önünden.
Ay.
Niye benimki geçmedi bilmiyorum.
<laughs> Oo.
Böyle geniş alan olunca ne zevkli oluyormuş araba kullanması. Heh.
Hah.
Molly ne oldu? Koca götlü, tövbe tövbe. Aa, bize suç attı. Bizi öldürmek istiyordu. Ne yapayım şimdi ben? Şunları öldüreyim mi? Başıma dert olmasın.
Aa.
Ne yapayım, onunla mı uğraşacağım? Abi. Heh.
Molly!
Molly bir dur, bir şey söyleyeceğim. Bir şey sen benim çakmak sende kalmış. Öldüreceğim mi?
Elinde de silah var.
Oh, stop!
Aha! Anam!
Ne oldu be?
Oh! Şeye girdi.
Aa.
Uçağın şeyine kapıldı, girdi gitti. Şimdi polislerden kurtul diyor.
Aa.
Abi sen de beni öyle bir yerde bıraktın ki.
Aa.
Araba maraba yok mu burada ya? Şu uç.
I got what I came for.
Ana, uçağı mı çalacağız?
I'm leaving.
I'm leaving de.
Trespassing. That's the most you got on me.
Şuna bineyim bari. Neye bineyim?
Oo, çok fenalar.
Abi bok gibi yerde bıraktın, affedersin de yani.
Hii, gitti.
İyi de ne neye kaçayım ki buradan? Michael died.
Molly'den kıyma mı oldu yani?
Molly bayağı bildiğim blenderda çekilmiş gibi oldu ha. Köfteli kıyma oldu ha.
Abo.
Çift çekilmiş.
Ay.
Heh, uçak varmış bak burada. Bunu görmedik. Hemen şunu atlayayım, defolup gideyim.
My fly.
Ben sadece bir tanığım diyor. Gerçi iki üç tane de polis öldürdük ama onları kimse görmedi galiba. Pardon. Ben şuradan havalanıp defolup gideyim.
Oo.
Ne olur bana bir dokunmayın. Oh. Nereye gidelim? Karabiye mi? Karabiyanlar mı?
<laughs> Karayip.
Yoksa Marabi?
Karayiplere gidelim.
Karayipler mi? Bahamalar mı? Efendime söyleyeyim Kanarya Adaları mı?
Ay, Kanarya çok sempatik geldi. Niye geldiğimiz yere dönüyorsun?
Gelin olmuş gidiyorsun. Bana veda ediyorsun. Gökyüzüne çıktığımda en sevdiğim şarkıları dinlerim. İki koldan bir alnımdan çaktılar. Çarmıha gerdiler sensiz iki gün. Ray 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 ray.
Bu ne ya Allah?
Ray ray ray. Danana.
Motorumuzda problem mi var?
Sol motor yanıyor. Çık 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 çık. I'm checking it. Çık çık çık. nine sixty nine sixty. My motor is burning down. Çık. Do you copy? Do you copy?
Aha. Aha.
Yok ya, kimse görmüyor. Biz kaçıyoruz şu anda.
Hayır. Kötü, kötüleşti. Dumanımız iyice siyahlaştı.
Hakikaten ha, bu giderek kötüleşiyor mu uçak?
Evet. Çok zorladık.
Oğlum bir peşimi bırakın lan. Heh, bitti tamam. Bunu şeye indireyim ben. Trevor'ın havaalanına indireyim. Nasıl fikir? Şuraya.
Çok uzak ya.
E nereye indireyim? Ben uzakların adamıyım.
Sonra filmi teslim etmen gerekmeyecek mi?
Doğru söylüyorsun. E nereye indireyim? Heh bitti diyorlar. yüzde altmış üç iyi. Bana göre iyi. Standartlarımıza göre.
Şöyle bir yere konduruver işte, orada bir yer bulalım.
Şimdi Solomon'la konuşuyor. Ben gideyim ya dur. Oradan arabayla dönersin.
I loved you once, Tony, but there's nothing between us. Now that I know you prefer dictation.
Seni bir kere sevdim ama aramızda bir şey yok.
Really? We're doing this now? I just watched Devin Weston's legal counsel get juiced in a jet engine.
Bunları mı konuşuyoruz?
Oh, that Molly woman? Oh, Lord, that's horrible.
Kadın gitti diyor.
You have no idea.
Kıyma olduğunu anlattı da.
She panicked, went crazy, and ran into it. But I saved the print, so we still got our movie.
You believe that analog thing?
Ama filmi aldım.
It's all digital. We have backups everywhere.
<laughs> Sen inandı
I mean, we're
Aa!
mıydın diyor.
shooting on green screen.
Her yerde zaten dijital kopyası var diyor.
Well, you could have told me.
Bana söyleyebilirdin dedi.
I'm sorry. Look, I thought you knew. The edit's nearly done, and we've got to get it out before they can screw us again.
Bildiğini zannediyordum dedi. Zaten bitti montajı diyor. Allah seni kahretmesin.
Ah ah ah.
I've greenlit a premiere. That will stop them from burying us.
A premiere for Meltdown? Okay. Can you invite my family?
Bir şey yapacağız diyor premier.
They can finally have something to be proud of me for.
Of course! It's already on its way by courier.
All right. Shit. I'll get ready. It was an American Divorce, by the way. The movie quote. Obviously.
Evet konuştular, anlaştılar. Filmle ilgili bir e, gala düzenlenecek. Biz de davetliyiz tabii ki, tabii ki. Ondan sonra galaya gideceğiz. Biz de şu uçağı indireyim. Ben de onun gerginliği var da.
Evet.
Bilmiyorum fark ettin mi?
Biraz fark ettim tabii. Denize indir istersen ama.
Sağ salim indireyim de denizeydi karayaydı fark etmez. Allah'ını seversen.
Ay, tam zamanı.
Start up, you piece of shit.
Allah. Dur lan! Niye durmuyor bu? Ya öldü.
Allah!
<laughs> Ama havada öldü. Şahitlerim var.
Nasıl ya?
Olsun neyse ne yapayım.
Tövbe estağfurullah.
Nereden başlayacak?
Sen hissettin demek ki bunu.
Neyi?
Bu sonunda böyle olacağını.
Biliyorum benim içime bir şey doğdu. Bir böyle kan akışım hızlandı.
Ay!
Bir kulaklarımdan böyle şey fışkırdı. Alevler yandı patladı.
Alevler.
Ya aman ya. Her bölüm bir kere ölmesem olmuyor ya.
Olmuyor.
Olmuyor ya dostum, olmuyor ya. Eh, G T A'da bitiyor be Burcu. Uncharted'la idare edeceğiz artık yedi ay. beş bin lira mı? Zengin ettik lan buranın polikliniklerini.
Ne kadar çok paramız var maşallah.
Maşallah hocam maşallah. Bir tanecik biriciğimin. Oha ne oluyor lan?
Bence biz bu belaya bulaşmayalım.
Olay mı var?
Orada birisi yatıyor.
Anam adamı diri diri öldürdüler. Ne demek diri diri öldürdüler?
Öldürdü.
<laughs> Diri diri gömdüler oluyor değil mi?
Evet.
Polis arabasını alayım mı? Bak bu tam şey ya, kasaba polis arabası, çok severim.
Hayır.
Filmlerdeki gibi Identity filmi geldi aklıma, kimlik. Ben şu parayı alıp gitsem polis emmi.
God must have wanted one more thing.
beş bin liram gitti yeni de üç beş kuruş bir şey. Heh.
On dolar mı?
Lan bu böyle bir arabası olan adam nasıl bir suç işleyebilir?
You say?
Bu ne ya? Arabaya baksana. bin dokuz yüz yirmi yedi Impala. Yalnız tam korku filmi. İt. Bir tane film vardı şey, Stephen King'in. Araba kendi kendini yeniliyor böyle. Biliyor musun? Arabayı kırıyor döküyor da radyoyu açıyor kendi.
Evet.
Seni ha falan böyle çok seviyorum seni falan diyor. Araba bırakmıyor peşini.
Evet. Evet.
Kendi kendini yeniliyor. Neydi? Stephen mıydı? Stacy miydi? Heh, geldin mi?
Hatırlamıyorum.
Geldin mi? Yerde yatan benim kocam.
Biz biz niye bunları bekliyoruz?
Benim kocam yerde yatıyor. Ne olur onları.
Hadi gidelim.
Ambulans görevine çıkayım. Buraları bir dolaşalım. Aa, dövmeci var. Dövme yaptırayım mı? O kadar olaydan geçtik bak. Bir dövme yaptıralım Michael'a ya.
Hayır, hadi bakalım.
Yalnız ne yağmur yağdı. Yağdır Mevlam su. Tatucu açık mısın? yedi yirmi dört açık herif. Burada mı yatıyorsun kalkıyorsun?
How's it going?
Ne yapıyorsun lan?
Hola.
Lan vaz mı geçsem ya, tipe bak. Bunu yapacağı dövmeden hayır gelmez ama dur bakalım. Neymar'a benziyor derim. Torso neresini yaptıralım? Bak, tertemiz vücudu var. Hiç girmesek mi bu işlere adam? Abdestinde niyazında bir adamsa bak. He?
<laughs> Şey olabilir.
Head kafasına.
Some award-winning art in there.
Hayır. Hayır.
Ay neresine yaptı? Ay boynuna yaptı. Sildir lan, nasıl sildiriyoruz bunu? Heh tamam.
Niye böyle yapıyorsun?
Tamam.
Koluna yaptır işte.
Left arm.
Some of my pieces have been in magazines.
Mandy. Lady M. Hangi koluna yapışıyorsun? Sol mu? Hı. Fate. Dragon. Lady M. Bu ne be?
Bu olmaz.
Yazık, evli barklı adam ya. Ayıp. Mermaid şey hizmetçi diyor. Yok ya, deniz kızı pardon. Mandy.
Mendi kimdi ki?
Olmaz.
Oğlum karın var senin, kızın var lan. Mermaid yaptıralım. İyi mi? Deniz kızı.
E, şöyle üstte olsun ama böyle çirkin.
Ya hiç dikkat etme, hepsi karılı kızlı şeyler.
E yani şaşırmadım.
Fate.
Fate oldu.
I have faith in you. Basıyorum.
Tamam.
Başka? Bir de sol şey yapsın.
Yeter yeter.
Aa, sağ ayağına yaptırmıyor ya. Çok enteresan. Sağ ayağında bir problem var.
Boxer'a bak la, tam baba boxer'ı.
Be good.
Çizgili boxer giymiş, don giymiş. <laughs>
Bir Amanda'yı aramak ister miydin?
Dostum hadi Amanda'yı arayalım. Amanda, yağmurda seni aradım. Gözlerim Amanda.
Amanda ile dışarı çıkma teklif ediyorum Amanda'ya.
Hey, Amanda, it's me, your husband. So, you want to try to reconnect?
Tekrar bir şeyler yapalım mı diyor.
You remember me?
Aa, beni hatırladın mı?
Jesus, of course I'd like to see you.
Oley!
We're married.
Biz evliyiz tabi yaparız.
Great. I'll be there soon.
Ay ay yapıyor Namaste'den vakit kalınca. Yogi'den.
Bunlar nasıl evlilerse birbirlerini hiç görmüyorlar tabii.
Evet.
Şu arabayı alsak.
Hangisini? Yolda güzelini buluruz ya. Şimdilik şununla gidelim. Saatte yedi kilometre hızla gidiyor. Bayağı iyi.
Yedi, yedi var mıdır ya?
Bilmiyorum ki.
<laughs>
Buralar hep böyle varaş olduğundan güzel araba yok buralarda.
Hop.
Şimdi Michael'ı da kötü arabaya bindirmek istemiyorum. Adam bir standardı var.
Sen de haklısın tabii.
Alış Oha! Kurt geçti la yine.
O, o bizi yerdi, sen biliyor musun?
Aman o yüzden hiç durmadım. Şey, kapalı alandaysam artistliğim oluyor da. Böyle açık. Kenarları falan açıksa. <laughs> Yalnız Michael'ı gördün mü?
<laughs> Gördüm.
Aa, buraya geldim salak gibi. İyi, chopper'la gidelim o zaman. Uçağımız var mı?
Bak, kaldıracağımız şeyi sonra indirmemiz gerekiyor.
Ben...
Hatırlatmak isterim.
O da doğru. Dur, Amanda neredeydi? Abada, Abada, Abad, Abada, Abad.
Evet. Sol sol. Yes.
Burası değil mi?
Evet.
Buradan alacağız herhalde. E, tamam takılalım dedi değil mi o?
Aha.
E niye şey çıkmadı?
Gel bir görüşelim dedi.
Rooftop Rumble.
Ha, bak şunu alabiliriz.
Bu mu? İyi mi bu? Tam redneck arabası.
İyi. İyi. Ama onu nasıl kaçıracağız?
Tam kırsal. Ay! Dur lan!
<laughs>
Lan dur! <laughs> Ya aman! Üf.
Gel, durdu işte.
Bok oldu araba. Öldürdüm adamı, kafadan vurdum ya.
Ha, pislendi değil mi?
Evet. Bir de onu... Oha! Bunlar ne çanağı la?
Yazık.
Her kanalı çeker bunlar bak ha. Burcu gördün mü? Ha, şu arabayı bak. İki koldan. Oo, Jaguar.
I need to borrow your car, lady.
Ablacım bu karanlıkta tek başına ne halt edersin sen burada?
Oh, shit.
What is love? Baby don't hurt me. Don't hurt me. No more.
What is this bullshit?
İnanılır gibi değil ya.
It's the rhythm of my love.
Resmen kadın kucakladı. Yola pis diye attı.
Fırlattım.
Böyle pis bir çöp gibi.
Michael bu.
Çok yaşa.
Sağ ol, sen de gör canım. Hep beraber inşallah. Polisleri geçiyorum bu arada, görüyor musun?
Evet.
It's the rain. Ben şey gibi yağmura güveniyorum ya. Plakayı falan seçemezler diye kaybederiz kendimizi zannediyorum ama.
Valla onlar da çakal çıktı sanki.
Vallahi öyle.
Şansımıza da her tarafta polis var imiş.
Ah, just in case I wasn't having enough fun already.
Çekil dostum.
It's the rhythm of my love. Oha.
Bir şeyler bırakamıyor muyuz böyle arkaya?
Ah o araba iyiydi ya, değil mi?
İyiydi valla.
Strip.
Aa,
Yalnız güzel kovalanacak sahnesi oluyor ha.
evet. Yağmurlu bir akşamda.
Ben şuradan sapayım.
Anam, anam.
Lan.
Neden böyle yapıyorsun? Ay Allah.
Tekrar girdik yola.
<laughs> Hadi git.
Gitmiyor araba.
<laughs>
Saplandı. Sus lan. Bütün arkadaşlarını topladı. Bunlar da gece iş yok ya. İş çıkınca hepsi buraya çullandı be. Ay. Ay hayvan.
Hii, aman tanrım.
Arkadan dürtüklü. Rahat bırakın beni. Lan. Şu arabaların arasına girdik mi rahatız da.
Bir rahat verin ya. Bir izin verin ya.
Ne kovalamaca ha. Ki buraya geldi herif ya.
Vallahi tam çık affedersin totomuzda yani.
Uf.
This is the home of massive data
Burcu kaçamayacağız galiba.
Ay, kaçırız kaçırız.
Söylemek istediğin bir şey var mı bana?
Hadi hadi. Diğer tarafa gidelim.
Kocana söylemek istediğin son bir şey var mı?
Bas bas git.
Hıh.
Kaptır git.
Seen that new animated film in theaters? The Loneliest
Arabamız da bir yavaş biliyor musun ya?
Araba iyice boku çıktı da ondan.
Hadi yayan koş.
Orada güvenlik de bize saldırıyor.
Home in the rain and plays video games and drinks a pint in order to erase the dismal world blurring around him.
Oo, suicidal mission.
City in panic. Massive shootout involving
Şu solda yüzmelik bir yer mi gördüm?
Dur dur. Lan çalı malı var mı saklanabileceğimiz? Heh, tamam.
Arkadan görün.
Tamam.
Ha.
Bak böyle girince burada görükmüyormuşsun. Bekleyeceğiz burada.
Vay.
Sesini çıkartma, sus.
Ama
Sus sessiz.
sessiz ol.
Kaç dakika bekleyeceğiz ki acaba burada? Ay polis geldi.
Birazdan giderler.
Ay polis geldi. Bak bakıyor bakıyor bakıyor.
Artık sus.
Bak. Defol git. Miau. Miau.
Yapma sana, yapma.
Miau. Kedi var diyor. Miau. He tamam.
Vay. Oh be.
Hayla hayla hayla. Ay. Amanda'yı bir daha bir arayayım ya. Boşuna git gidiyor olmayak bak. Ha bekliyor zaten.
Ya yok yok bekliyor hadi.
Tamam orada.
Ah aman da neler açtık neler. Ölecek.
Ah ne yar yar.
Arkadan çarpacaklar.
Yine başım. Geç sen geç sen. Heh, sen gel. Sen dur.
<gasps> Bu durmaz durmaz.
Sen dur. Dur. Ay zor durdu herif.
Oh, shit. Out!
İn bakayım.
Get out!
Bize de tam böyle. Oh!
<gasps> Aa!
Oh!
Ya.
<laughs> Lan sen. Adam göz göre göre gitti ya. Hep bizi.
Masumiyetimle oynadın.
Yazık la. Adamı tırından attığımız yetmiyormuş gibi de üstüne başka bir tır geçittirdik. <laughs>
Amanda'yı tırla mı alacağız?
He, tırla alayım. Arabamız var evde ya elli tane.
Ah.
Çekilin birader, çekilin. Çekilin, acil randevum var ya.
Evliliğim söz konusu.
Evet. Baksana hepsi öküz gibi duruyor ya. Böyle trafik ilerler mi böyle? Ondan sonra trafik sıkışıklığı yok efendim. Biz bu trafik problemini çözemiyoruz. Durursan çözülmez lan trafik. Gideceksin. Sürekli ilerleyeceksin. Hiç durmayacaksın. Önüne bakacaksın. He?
By the time we got into Tulsa town, we had eighty-five trucks in all.
Emreciksin.
But they's a roadblock up on the cloverleaf, and them bears was wall to wall. Yeah, them Smokies is
Tırcı da ne biçim bir radyo dinliyormuş.
Aa. Vallahi biçer döver gibiyiz ha.
<laughs> Çıktı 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 çıktı. Krusty Chicken. Her yer tavukçu buralarda ya. Bu tavuklar hep böyle iğneyle büyütüyorlarmış. Yürümesi bile, yürüyemiyormuş bile hayvanlar. Burcu. Şişiriyorlarmış, kemikleri kırılıyormuş yürürken. Ey yediklerimiz tavuk değil diyorlar.
Çok acı değil mi?
Ya acılısı da var.
Pes.
Bak. <laughs>
Pes doğrusu. Pes.
P E S mi FIFA mı? <laughs> Ay iyice.
Aa.
En, en boktan kanallar esprisinde bir numara. Eh yeter. Yeter, adam gibi şeye geçelim. Arabaya. Amanda'ya böyle çıkılır mı karşısına? Ayıp ya. Değil mi?
Arada çalışıyor Allah'tan.
Sen söyle, ne kafan mı? Ayıp.
Yani.
Bu ne? Bu Renault ya. Aha arkadaki güzel ha. Mitsubishi Evo Lancer. Ya da B M W Z üç.
Excuse me.
Pardon.
Bak arabanın hakkını vereceksin. Almışsın, hiçbir işe yaramıyor araba. Aa!
Aha.
Ya yapma, tam evdeyim ya. Bir daha arayayım, dur bakayım.
This is Amanda.
Ya yapma ya.
Unfortunately, I can't come to the phone right now.
Fuck.
Namaste.
O kadar yolu boşuna mı geldik ulan? Boşuna mı geldik? Başka biriyle çıkalım.
Hayır, bir git gör.
Trevor'ı arayalım.
Bir eve gir.
Eve girelim, tamamdır. Ay, aa bak sen beni bekleteceğini bilmem lazım diye.
Ya.
Kusura bakma balım çiçeğim. Gülüm. En nadide çiçeğim.
I'm still alive, in case you're wondering.
Koleksiyonumun en nadide parçası. Buradayım, bu çocuklar ne yapıyor ben bakayım önce.
Çiçekli böcekli gören de masum bir kız zanneder. Aman da! Aman da özür dilerim. Geç kaldım ama bir sor neden? Bir sor neden polislerle boğuştuk. Aman da.
Aa. Vallahi inanmaz.
Of ya. Tamam şeyi arayayım o zaman.
Tam bir şeyleri düzeltecektik ya.
Trevor'ı falan arayayım, dur bakayım. Tamam lan. Heh, dur arıyoruz. Arıyoruz amigos.
This is Amanda.
Aman da senin var ya, ben senin ta aman da ya. He? Ne dedim ya? Ben senin aman da. Ha dur bakayım, Psycho'yu arayak. Bunları da yapmam lazım bu adamın akıl sağlığı açısından arada bir. Bu da bakmıyor.
This is Doctor Isaiah Friedlander. My practice is closed now, but you can tune into my new radio show for all your mental health needs.
Yalnız benim aklıma kötü kötü şeyler geliyor ya. Onun telefonu açılmıyor, bununki açılmıyor. He? Bu da namaste filan. Bu da bir sonuçta doktor yani. Bizimki biliyorsun böyle şeylere meraklı.
Yalnız kaldın ha?
Yalnız kovboy. Trevor arayayım. Ha Jimmy'yi arayayım. Jimmy oğlum senin taklak mı?
This Big J, A K A J-Dog, A K A Dangerous J, and I should probably say, like, uh, Jimmy DeSanta and
Bu da yok.
<laughs> Seni mi dinleyeceğim be?
Ne o? E tabi onu mu dinleyeceğim ya? İşim var gücüm. Frank. Frank'i boş ver. Frank'le mi yapalım? Trevor arayayım mı? Görüşmek üzere, benim kalın.
Hoşça kalın.